Merhaba arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk çorbası tarif vereceğim. dört yüz gram tavuk göğsü, üç yemek kaşığı un, tuz, karabiber, bir su bardağı yoğurt, kırmızı biber, bir adet limon, tereyağı, bir adet yumurta. Haşlamış olduğumuz tavukları ufak ufak tiftik. Tavuk suyumuz da var. Haşladığımız tavuk suyumuz da gerekli bunun için. Tenceremizi ocağımıza alıp bir yemek kaşığı tereyağı koyuyoruz. Erimesi için bekliyoruz. Evet, yavaş yavaş tereyağımız erimeye başladı. üç yemek kaşığı unumuzu koyuyoruz. Sürekli karıştırıyoruz. Topaklanma olmasın diye başından ayrılmıyoruz. Hafif pembeleşesiye kadar karıştırıyoruz. Aşçıların sır gibi sakladığı tavuk çorbasının tarifini sizlere vermek istedim. Çok lezzetli oluyor, çok güzel oluyor. Evet, pembeleşmeye başladı. Soğuk su ilave ediyoruz. üç su bardağı yavaşça karıştırarak su ilave ediyoruz. Kesinlikle soğuk olacak bu su. Topaklanmaması gerekiyor. Ve başından ayrılmıyoruz, karıştırıyoruz. üç su bardağı kullandım suyumu. Evet, gördüğünüz gibi sürekli karıştırıyoruz. Ocağımız kısık ateşte. Üzerine haşlamış olduğumuz tavuk suyunu, tavuğun kendi suyunu koyuyoruz. Yaklaşık iki bardak da ondan koydum ve kaynamış sıcak su ilave ediyoruz. iki bardak daha. Ayrı bir kabımıza bir su bardağı yoğurt terbiyesini hazırlıyoruz. bir adet yumurta. Evet, limonu, bir adet limon sıkıyoruz.
Bu arada da kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Bir yemek kaşığı un ilave ediyoruz. Tekrardan soğuk suyla karıştırıyoruz. Yarım su bardağı soğuk su koydum. Bir süzgeç yardımıyla hazırladığım terbiyesini yavaşça karıştırarak tenceremize ilave ediyorum. Önümüz Ramazan. Çok güzel bir çorba tarifidir. Tavuk suyu çorbası tarifidir. Kaynadıkça üzerindeki köpükleri alıyoruz. Bu köpükleri kullanmayın. Evet, iki tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Tadı tamamen size kalmıştır tuzun tadı. Bir tatlı kaşığı karabiber. Tiftiğimiz tavukları da ilave ediyorum. dört yüz gram tavuk göğsü kullandım ben. Evet, karıştırıyoruz. Orta ateşte kaynamasını bekliyoruz. Bu arada üzerinin sosunu hazırlıyorum. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. bir yemek kaşığı salça, biber salçası kullandım ben. bir tatlı kaşığı pul biber, tamamen pul biber isteğe kalmıştır. Evet, çorbamız oldu. Servis tabağımıza alabiliriz. Üzerine hazırladığımız sosu da koyuyorum. Buraya kadar beni dinlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bana destek vermeyi unutmayın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.